Merhaba sevgili takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak, yirmi Kasım iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Seyran Bağları'ndayız arkadaşlar. Seyran Bağlar'la İncesu arasında yeni bir dairemizin, üç artı bir dairemizin kombi ve panel montajı yaptık. Şöyle kombimiz Baymak Lunatec, beş yıl garantili. Pirinç kolektörümüz arkadaşlar, demirdöküm plus peteklerimiz. Güzel bir montaj oldu. Doğalgaz borumuzu şuradan itibaren şöyle şu köşeden itibaren biz çektik. Geri kalan tüm e, boruları müteahhit çekmiş sağ olsun. Güzel bir montaj oldu. Şarjım az, ondan dolayı arkadaşlar hemen şöyle yerden çekerek salonun peteği var. dört yüze iki bin güzel bir montaj oldu. Kalder radyatör vanalarımız. Şöyle demirdöküm plus peteğimiz. Bir tane peteğimiz burada. Bir tane peteğimiz de burada. Ramazan kablomuzu çek aşağı canım. Antrene peteği hemen çelik kapının arkasında. Banyoda da havlu panımız vardı. Hemen şunu da şöyle havlu panımızı güzel bir şekilde kapının arkasına montajını yaptık. Boşaltma vanamızı bıraktık güzel bir şekilde arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Şu dolabı biz çıkarttık arkadaşlar. Hemen şuradaydı. Şu an onu oraya takacağım. Şöyle kolektör bağlantılarımız. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın. Dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Sağlıcakla kalın.